Üstadımız Mahmud Efendi Hazretlerimiz takriben 20 veya 25 sene evvel Yuşa Tepesi'ne pazartesi günü oruçlu bir şekilde çıkıyorlar. İftar vaktinde etrafında yine kıymetli insanlar, ihvanlar, müminlerden efendim sabiler etrafında toplanıyorlar ve şiddetli bir kuraklığın olduğu dönemde Üstadımız Mahmud Efendi Hazretleri o iftar sofrasında duaların icabetinin daha süratli olduğu o sofrada Ya Rabbi beldemize sağanak sağanak yağmur indir. Ya Rabbi beldemize sağanak sağanak yağmur indir. Bizlere yağmurunu lütfeyle diye dua ediyor. Hani dedim ya, duaya icabet olunur ve onun kabulü hemen gerçekleşir. Kişi bunu hemen görür. İşte o anda daha iftar sofrasından kalkmadan efendim etrafta herhangi bir bulut olmamasına rağmen sağdan soldan bulutlar toplanıyor ve Yuşa Tepesi'nden başlamak üzere o bölgeleri, İstanbul'umuzu efendim Rabbimiz Celle Celaluhu suya, yağmura gark ediyor. Bu bir misaldir. Bununla alakalı birçok misaller vardır. Ama daha sonraki bir vakitte de duamızın kabulünü görebiliriz veya dünyada karşılığını göremesek de Allah'ın izniyle eğer hakkına riayet etmişsek, hukukuna riayet etmişsek, şartlarını yerine getirmişsek o zaman dualarımız kabuldür ve ahirette amel defterimizde kılmış olduğumuz namazlar gibi, tutmuş olduğumuz oruçlar gibi yapmış olduğumuz dualarda kabul olacaktır.